Merhaba arkadaşlar, endokrin sistemle konularımıza devam edelim. İnsanda endokrin sisteme hipotalamus ile başlayacak olursak, bir önceki konumuzda hipotalamusu anlatırken demiştik ki ön beynin ara beyin bölümünde bulunmaktaydı ve özellikle görevi hatırlıyorsanız homeostaziyi düzenlemesi. O halde hipotalamus hem sinir sisteminde hem de endokrin sistemde görev alan çok önemli bir merkez olarak karşımıza çıkıyor. Bu ikisinin birbiriyle iç içe, yani birbiriyle bağlantılı çalıştığının da kanıtı olarak karşımıza çıkmakta. Hipotalamusta sinir hücreleri yani nöronlar ve bu hücrelerin arasını dolduran glia hücreleri bulunmakta. İki önemli salgısı var. Bunlardan birisi releasing faktör dediğimiz diğer endokrin bezlere çalış emrini veren faktörümüz, hormonumuz. Diğeri ise inhibe edici faktör dediğimiz dur emrini veren hormonumuz olarak karşımıza çıkıyor. Unutmayalım ki hem sinir hem de endokrin sistem üzerine etkili olan bir merkez. İlk yapımız hipofiz. 5-6 gram ağırlığındadır arkadaşlar. Bunun soru olarak gelmesi zaten mümkün değil ama beynin ara bölümünün ön kısmında yer alıyor. Yani yine nerede? Yine ara beyinde yer alıyor. Dikkat edin. Organizatör olarak iş görüyor. Yani yönetiyor, kontrol ediyor. Hipotalamustan aldığı bilgilerle diğer endokrin bezleri uyarıyor ve onların salgı üretmesini sağlıyor. Ya da kendisi hipotalamus tarafından kontrol edilerek doğrudan doğruya hormon üretiyor ve bununla ilgili hücrelerde gerekli etkiler ortaya çıkıyor. Ön ve arka lob olmak üzere iki lobdan oluşmakta. Ön lob epitel dokudan oluşurken arka lob ise sinir dokudan oluşuyor arkadaşlar. Embriyo gelişirken ön lobun oluşumu sırasında damak bölgedeki bir grup epitel hücresi yukarı doğru kayıyor ve hipofizin epitel dokudan oluşan ön lobunu meydana getiriyor. Hipotalamustan çıkan uzantıların bir bölümü ise arka lobu oluşturan sinir dokuyu meydana getirmekte. Ve arka loba ait sinirlerin dendrit ve hücre gövdeleri hipotalamustayken aksonları ise hipofizde bulunuyor. Kurbağa, sürüngen ve bazı memelilerde ara lob ya da orta lob dediğimiz lob bulunmakta. Bizde ara lob yani orta lob sadece fetüs halindeyken gözleniyor. Daha sonra ergin bireyde iz haline geliyor. Sorumuza baktığımızda endokrin bezlerden salgılanan hormonlar için ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Hedef organa kanalda ulaşır. Hayır, kan ile ulaşır. Bunu yanlış alıyoruz. İşi biten hormonlar parçalanır. Doğru. Steroid ya da protein yapılı olabilir. Evet, hormonlar doğru. Etkileri uzun sürelidir. Bunu da doğru kabul ederim. Cevabımız D şıkkı olarak karşımıza çıkar.
Ön lob hormonları ile işe başlarsak arkadaşlar bunların hiçbirini ezberlemenize gerek yok. Adını bilin, yorum yapmanız yeterli olacaktır. STH diğer adıyla somatotropin. Soma neydi? Vücut hücresiydi. Vücut hücrelerini uyarıyor arkadaşlar. Büyüme hormonu. O halde mantık yürütelim. Büyümemiz, gelişmemiz için ne olması gerekiyor? Büyüme gelişmede etkili temel faktör proteindi. Şu durumda protein metabolizmasını hızlandırıyor. Karbonhidrat yağ metabolizmasını düzenliyor. Kemiklere bölün emri veriyor. Böylelikle kemiklerin bölünerek büyümesini gerçekleştiriyor. Ama çizgili kaslarımız bölünemediği için kasların protein sentezleyerek büyümesini sağlıyor. Eğer çocukluk döneminde fazlaca salgılanırsa devliğe neden oluyor. Buna gigantizm ya da bazı kitaplar bunu jigantizm olarak veriyor. Gigantizm adı verilmekte. Az salgılanırsa yeterli büyüme gelişme olmadığı için çocukta cüceliğe, nanizme sebep oluyor. İkisini birbirine karıştıracak olursanız gigabyte'tan aklınıza gigantizm büyük olan, nanoteknolojiden de nanizm aklınıza gelebilir arkadaşlar. Ergin bir birey eğer büyüme çağından sonra salgılanacak olursa o zaman el, ayak, yüz kemiklerinin orantısız olarak gelişmesine sebep oluyor. Buna da çirkinleşme yani akromegali adını veriyoruz. İkinci hormonumuz adrenokortikotropin ya da diğer adıyla ACTH. Arkadaşlar protein yapılıdır ve dikkat edin. Adrenal bezlerin korteks kısmını yani kabuk kısmını uyaran hormondur. Öğrencilerin en fazla yaptığı hata ACTH adrenal bezlerin öz kısmını kesinlikle uyarmaz arkadaşlar. Bu kabuk, kortiko, korteksten geliyor. Kabuk kısmını uyaran hormondur. Böbrek üstü bezlerinin korteks kısmını uyararak buradan steroid hormonların salgılanmasını denetler. Pozitif feedback mekanizmasına bakıyoruz. Yani pozitif besleme mekanizmasına bakıyoruz. Hipotalamus releasing faktör salgılıyor ve hipofizi uyarıyor. Hipofiz ACTH salgılıyor ve böbrek üstü korteksini uyarıyor. Böbrek üstü korteksinden bunun üzerine kortizol hızla salgılanıyor. TSH, tiroid uyarıcı hormon, tiroid stimüle hormonu ya da triitrojen. Arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz şey tiroid bezini uyararak tiroksin hormonu salgılanmasını kontrol eden bir hormon karşımıza çıkmakta. TSH'ın üretimi yine hipotalamus kontrolünde çünkü ana merkezimiz orası. Yine bir pozitif feedback kuracak olursak hipotalamus releasing faktörle hipofizi uyarıyor, hipofiz TSH ile tiroid bezini uyarıyor ve tiroid bezinin uyarılmasıyla tiroksin miktarı artıyor.
Gonadotropinlere geldiğimizde gonadları uyarıcılar olarak değerlendirilmekte. Gonadları uyaranlardan birincisi FSH, folikül uyarıcı hormon. Arkadaşlar burada çok ciddi hatalar yapılabiliyor. FSH hem dişide hem erkekte var. Her ikisinde de mayoz bölünmeyi başlatıyor. Bakın ikisinde ortak olan özellik dişi ve erkek için. Bunun yanında bayanlarda ovaryumda folikülü geliştiriyor ve beraberinde bol miktarda östrojen salgılattırıyor. Erkeklerde ise mayozu başlatıyor sadece, yani spermatogenezi başlatıyor. İkinci hormonumuz LH. Yine hem dişilerde hem erkeklerde var. Dişilerde korpus luteumun oluşumunu sağlarken aynı anda ovulasyonu yani yumurtlamayı sağlıyor. Beraberinde az miktarda östrojen, bol miktarda progesteron salgılattırıyor. FSH ile koordinasyon halinde çalışmakta ve LH azaldığında progesteron da azalmakta. Erkeklerde ise testislerden testosteron adını verdiğimiz erkeklik hormonu yani androjenlerin salgılanmasını sağlıyor ve spermatogenezin yani sperm oluşumunun tamamlanmasını sağlamakta. LTH, laktogenik hormon veya luteotropin ya da halk arasındaki ismiyle prolaktin. Arkadaşlar sadece bayanlarda bulunuyor. Buna dikkat edin. Erkeklerde bu hormon yok. Korpus luteumun devamlılığını sağlıyor. Korpus luteumun devamlılığını sağlıyor. Annelik duygusunu geliştiriyor. Süt üretimini uyarıyor. Tekrar ediyorum, erkeklerde bulunmuyor. MSH ise melanosit uyarıcı hormon. Deriye renk veren melanin pigmentini salgılayan melanositleri uyararak deride renk oluşumunu sağlıyor. Yazın bronzlaşmamızın, kışın ise rengimizin açılmasının temel sebebi bununla bağlantılı. Çok salgılandığında koyu renklilik, örneğin zencilik, az salgılandığında ise açık renklilik gözleniyor. Deride leke, çil oluşumu gibi olaylardan da sorumlu olarak karşımıza çıkmakta. Arka lob hormonlarına gelince bunlardan birincisi ADH, diğer adıyla vazopresin, antidiüretik hormon. Arkadaşlar böbrek kanallarından idrarla atılsın diye dışarı çıkan suyun geri emilimini sağlıyor. Böbrek kanallarında glomerulustan dışarıya çok fazla su çıkmakta. Eğer o suyu olduğu gibi idrarla atacak olsaydık çok kısa zamanda su kaybından ölüme neden olurdu. Bundan dolayı ADH böbrek kanallarına çıkan suyun Kılcallara geri emilmesini sağlamakta. Böylelikle de canlıda su kaybını önlüyor. Eğer vücudumuzda ADH'ın salgılanması azalacak olursa o noktada şekersiz diyabet dediğimiz rahatsızlık gözleniyor ve bu kişiler sürekli su içme ihtiyacı hissediyor. Günde yaklaşık 30-35 litrelik bir su kaybı gözleniyor. İdrarda şeker bulunmadığı için ama çok fazla idrara çıktıkları için adı şekersiz diyabet olarak adlandırılıyor. Bunların yanında kan damarlarındaki düz kasların kasılmasında da etkili, yani dolaylı olarak kan basıncının düzenlenmesinde de etkili olabiliyor. Ek bir bilgi verecek olursak, kişi aşırı derecede terleyecek olursa terle çok fazla su kaybettiği için idrarla atılan su miktarını azaltmak amacıyla ADH miktarı artıyor. Ya da gereğinden fazla su içerse o zaman vücut çok fazla su tutmasın diye ADH miktarı azalabilir. ADH'ın eksikliği ya da fazlalığı kandaki sıvı dengesini bozacağı için kan basıncını, dolayısıyla da tansiyonu etkilemekte. Arkadaşlar, arka lobdan salgılanan bir diğer hormon, daha doğrusu artık hipofize ait son hormonumuz oksitosin. Oksitosin uterus kaslarının kasılmasını sağlayarak doğuma yardımcı oluyor ve süt bezlerindeki sütün meme ucuna gelerek bebeğin beslenmesine yardımcı oluyor. Genelde erkek öğrenciler hocam biz doğurmuyoruz, bizde oksitosin ne işe yarıyor gibi bir açıklama getiriyorlar. Yapılan bazı araştırmalar sonucunda oksitosinin özellikle sadakat ve güven duygusunu geliştirdiği, huzur ve mutluluk verdiği ile ilgili olarak değerlendirme yapılmış. Sorumuza bakacak olursak, hipofiz bezinden salgılanmakta olan ADH hormonu ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. ADH'a baktığımızda ne işe yarıyordu? Suyun geri emilimini sağlıyordu. O zaman ADH artışı idrar miktarını azaltır. Doğru. Daha fazla su emer ve böylelikle idrar miktarı azalır. ADH salgısı vücuttaki su miktarından etkilenir. Bu da doğru. Çok terlediğimizde ne yapıyorduk arkadaşlar? Buna daha az üretiyorduk. Uzun süre susuz kalan insanda ADH salgısı azalır. Hayır, tam tersi su kaybını önlemek için ADH'ın artması gerekir. Hedef organ böbrek kanallarıdır. Doğru kabul ederim. Böbrek kanallarından suyun geri emilimini sağlar. Bunu da doğru kabul edebilirim.